Bakın burası çok çok önemli. Öyle büyük bir ders var ki bu işte. Allah'ın tesirini cümlemize halk etsin. Allah rızası için her yere duyurun bunu. Anlatın bu millete. İş yerlerinde, mesai ortamlarında, telefonlarınıza bu kıssayı anlatın. Çok büyük ders var bu hadisede. Yalvardı. Hocam dedi, ben bu şartlarla bu çocuğu buraya getirdim. Mahallenin ahlaksızlığından, mahallenin kızlarından, pisliklerinden, ahlaksızlığından yalvara yalvara oğluma arabamı söz verdim ki yapar adam. Evimi söz verdim ona dedi. Çünkü bir evladım var. Bunu bari adam yetiştireyim. Sonra kabrine kim gelir senin ya? Sen evladı yetiştiremezsen. Yalvardı. Ne olur dedi, buna sahip çıkın da okusun. 2 sene bir medrese ahlak şuuru alsın. Tamam dedi ona. Onunla ilgilenildi hakikaten. Diğer talebeyle zaten ilgileniyor da onunla da durum biraz daha farklı olduğu için onunla da ilgilenildi. Ondan sonra canı sıkılmasın falan yere hadi gel beraber gidelim. Hocaefendi ilgileniyor ondan. Aman bunalmasın çocuk, sevdirelim burayı diye mücadele veriyor. Diğer talebeler ilgileniyor ama buna daha çok biraz ağırlık verdi. Babası özellikle çok rica etti. Çünkü mahalle bozuk. Hangi mahalle bozuk değil ki şimdi? Sonra çocuk bir sene zor durdu. O kadar ilgilenildiği halde, itibar edildiği halde çocuk en son kaçtı gitti. Çünkü mahalleye gidip geliyor, orada zehir alıyor her hafta. Bırakmasan hepten kaçacak. Bu ne acayip bir bela ya Rabbi bu ya. Ve bıraktı. Tabi o sünnet seniye medresedeki giyiyordu. Orada dışarıdaki giyemiyordu, utanıyordu falan. Hocaefendi bir şey demiyordu, denmiyordu ona, kendisine söylenmiyordu. Öyle idare edelim bunu falan diye. Mahalleye gitti. Ben dedi her şeyi bıraktım dedi. Arkadaşlar neredesiniz? Biz dedi şeyde Ganyan'da, bilmem ne Ganyası'nda, Ganyan'da ne zıkkımsa Ganyan. Orada at yarışı oynuyoruz. At yarışı mı oynuyoruz? İt yarışı mı oynuyoruz? Ne oynuyorsun orada? At yarışı mı? Sen nereden biliyorsun işleri? Öyle mi demiş? Estağfurullah. <laughs> Ondan sonra orada at yarışı. Ben de geliyorum oraya. Bakın burası çok çok önemli. Öyle büyük bir ders var ki bu işte. Allah'ın tesirini cümlemize halk etsin. Allah rızası için her yere duyurun bunu. Anlatın bu millete. İş yerlerinde, mesai ortamlarında, telefonlarınıza bu kıssayı anlatın. Çok büyük ders var bu hadisede. Gitti at yarışı oynamaya. Öbür günler 3-5, 3-5, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Çocuklar öyle hale gelmişler ki, affedersin 70 yaşında eşek kadar adam at yarışı oynuyor, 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 oynuyor. Oradan tutunuyor. Atlar kendi atı herhalde bir yeniyor, bir yeniliyor, bir yeniliyor, bir yeniliyor falan. 70 yaşında adam ayaklarına böyle yapıyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Adam suratı bile beygire dönmüş adam suratı. Öyle adam aşina olmuş bir şey. Ayaklarla yapıyor, haberi yok. Farkında değil. Şu kepaze ümmeti Muhammed'in haline bak ya. Bu çocuklar neredesiniz? Biz at yarışıyoruz. Tamam ben de geliyorum. Öbür günler kazanamıyor. Bakın medreseden çıkan zındık kafir dünyada hiçbir yerden çıkmaz. En azılı kafirler medreseden çıkar. Aziz nesinler. Bunların babası büyük alimdi. İsmini vermeyeceğim. Çok tanıdığım meşhurlar var öyle. Hep medrese, anası, babası, sülalesi büyük alimler yetişmiş. Erbilli Esat Efendi, Erbilli. Allah dostları var, alimler var. Bak onların torunları nerede şimdi? Edip Yüksel, babası kim? Sadrettin Yüksel Hocaefendi değil mi? Ne olacak ya? Allah'a sığınmak lazım. Evladından, zürriyetinden bir kafir çıksa piyasaya ne yaparsın ya? Değil mi? İslam'ı olduğu gibi ortadan kaldırmaya çalışan bir kafir yetişse ne olur? Gitti at yarışını. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hadis-i şeriflerinde Allahu Teala bir kuluna, her kuluna Mevla hidayetten nasibini verir. Rızıktan da nasip verir. Eğer kul o rızkı haram yollarla israfta kullanırsa, keyfi kullanırsa Mevla rızkı alır onun elinden.
Düşürür dünyanın belasıyla, derdiyle uğraştırır onu. Mevla hidayetten de herkese bir nasip verir. İlla bir şey gösterir. Cenazede, kazada, belada, musibette, nimetleriyle Mevla hidayetten bir hoca efendi ayağına gider, vaaz, sohbet dinler, o ona atar, o ona sohbet gönderir mesela. Bir şey dinletirir Mevla ona. Allah kimseye haksız zulmetmez haşa. Bu hidayetten de nasibini eğer kıymetini bilemezse, şükrünü eda edemezse, hidayet şükrünü eda edemezse, ameli salihle insanları Allah yoluna çağırmakla, bu işe seferber olmakla, insan haramlardan kaçmakla, bunlar nimeti Mevla hidayeti eline alır. Allah-u Teala bu şekilde bir kulunu helak etmeye murad ederse dünyalıklar döker onun önüne. Bak Türkiye'de şimdi zenginleri çoğunluğu nerede? Değil mi? Ne hovardalıklar yapıyorlar. Meşhur olmak için değil mi? Sağda solda ne ahlaksızlıklar yapıyorlar. Kadınından erkeğinden hem de. Değil mi? Cehennemin dibinden çıkamayacak, milyon sene çıkamayacak günahlar içine giriyorlar. Ne olur o dünya olsa ne olur ya. Sonra bana da verin bir kağıt, ben de oynayayım dedi. Bak senestedricuhum min hasul alemin. Bize onları anlamadıkları yerde derece derece helaka çekeriz onları buyuruyor. Derece derece helaka doğru geliyorlar şimdi. Faize bulaşanlar, milleti aldatanlar, milletin sırtından değil mi? Kandıra kandıra geçinenler. Herkes para kazanamaz. 3-5 zor kazanırken bu çocuk 350 milyar para kazandı. Kaç sene önce bu? Daha kaç yıl oldu? 350 milyar para kazandı. Oo, iyi ki çıkmışım bak. Babasının teklif ettiklerinden daha fazlasıyla hem de kazandı. İyi ki çıkmışım kurstan. İyi ki çıkmışım. Neye gidey? Adam kasap yonca bıçağı biliyor da taze kuzu orada. O yana zıplıyor, bu yana zıplıyor. Yonca tarlası benim diyor. Halbuki boğazında ip var. O yana zıplıyor, bu yana zıplıyor. Hepsi bana ait. Kimse yok burada. Hepsini ben yiyeceğim bunların. Zıplıyor, seviniyor. Tak ip bitti. Kasap çekmeye başladı. Azrail Aleyhisselam çekiyor hepimiz ipini arkadaşlar. Kaç metre kaldı ip bilmiyoruz. Kaç santim kaldı bilmiyoruz. Kasap biraz sonra bıçağı yatıracak, keskin bıçak. Aynı durumumuz yani milletin hali bu. Bu da aynı şekilde iyi ki çıkmışım Kur'an kursundan, iyi ki çıkmışım medreseden diye en sonunda <coughs> gitti kırmızı bir tane spor bir araba aldı kendisi. Hergele arabası. Tam zibidi bir şey. Uçuk kaçık bir araba aldı. O mahallede böyle ahlaksızlık yaptığı kız arkadaşı ondan sebep medreseye gitmiyor zaten. Çıkışı da ondan sebep oldu. Çünkü babasına muhtaç olmayacak. Babası onun önüne geçmeye çalışıyor. Haramdan kaçırmaya, kurtarmaya çalışıyor. O da babasından kurtulup ben senin malına mülküne ihtiyacım yok. Ben kendim ayakta durabilecek halim var. Derdinde koya. Gençlerin çoğunda var bu. Ondan sebep mahalleden kız arkadaşını çağırdı. Hatta mahalle sakinleri diyorlar ki demetleri gösteriyordu böyle. Kızım gel gel, evden iğne bile almayacaksın. Hayat bizim hayat. Kudurabildiğimiz kadar kuduracağız. Zıbarabildiğimiz kadar zıbaracağız. Nasıl zıbaracaksın? Görürsün sen sonra. O arabaya binler, tam gidiş o gidiş. Sarıyer'de, Tarabya'da tavernalar var eski. Oradan gelip geçiyorduk bazen. Oradan müzisyenlerle oraya ölüp bitiyormuş. Hepsini merak ediyor. Para yok, giremiyor oraya. Ondan sebep oradaki müzisyenlerin olduğu yere girdi. Yanında damsız diyorlar. Dam ne diyorlar? Dam neyin nesi o? Dam bizim eşek damı, inek damı derler ona. Damsız niye diyorlar onu?
Eşsiz mi demek istiyorlar ona? Geride hemen aldılar çünkü. Sevgilisi var ya. Orada eğiliyor, ne oldu, zıplıyorlar, içiyorlar. Sabahlara kadar yani kudurabildiği kadar kudurmaya çalışıyorlar. Zıbarabildiği kadar hakikaten zıbarıyorlar onlar. Böyle bir hafta 10 gün böyle eğlendi. 10 gün kadar eğlendi. Bak medresenin çıktı. Ertesi gün para kazandı. 8-9 gün böyle eğlendi, zıbardılar. Otelde kalıyor, otelde zina. Nikah mikah nerede? Ondan sonra bir gün saat 4 gene içmişler, zıbarmışlar, oynamışlar. Uykuları gelmiş. Arabaya binip kalacaklar, otele gidecekler. Bir tane her gelen birisi buna bir hareket çiziyor. Var mısın diyor, yarışa diyor. Varım diyor. Ben araba yeni. Tamam diyor, İstanbul ana arterler boş. O onu geçiyor, o onu geçiyor, o onu geçiyor, bu geçiyor. Mevla senestedricu min haysu la ya'lemun. Hak tecelli etmeye doğru yöneldi şimdi. Sen misin Allah'a tuzak kuran? Allah da tuzağın karşılığını verdi Mevla. Mevla perdeyi önüne çekti. Bu dedi ki ben bunu sağdan geçerim. Sağ taraf boş kanat. Oradan geçerim, topuklarım önüne keserim bunu diye. Mevla perdeyi çekti. As 900 kum kamyonu arıza yapmış. Orada çekmiş adam, bırakmış gitmiş. Araba gitmiyor. Emniyet şeridine bırakıp gitmiş adam. Göremedi onu. Tam 180'le kamyonun altına girdiler arkadaşlar. 180'le girdi. Kamyonun altına et parçaları topladılar. Bakın saat 4. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiği zaman ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Ecelin vakti değişmez. Ama mekanı tercih etmek, ameli tercih etmek, yaşantıyı, ortamı, çevreyi tercih etmek senin elinde. Allah sana bırakmış. İrade-i cüziye. Saat 4, 10 gün daha sabretseydi medresede teheccüd namazını ölecekti değil mi? O saat teheccüd vakti çünkü. 10 gün daha sabretse, harama bulaşmamaya sabretse, ama kalbinde haram var işte. İnna Allah la yanzuru ila suverikum. Medresenin içinde duruyor ama kalbi böyle hep oraya atıyor. Kalbi oraya atıyor. El münafık fil mescidi. Münafık mescitte, sohbette, ilim meclislerinde münafık veya Allah'tan bahsedilen bir ortamda münafık çatlar, orada duramaz. Ki çocuk duramadı işte bak. Kalbi bozuk. Kalbi dışarıda hep. Meyil etmiş dışarıya. El mümini fil mescidi. Münafık mescitte ne gibidir? Kettayri fil kafesi. İstediğin kadar kafes altından olsun, som altından olsun. Ama münafık olunca kuşun kafeste dayanamadığı gibi uçup gidecek. Bu da mescitten, ilimden, Kur'an'dan, İslam'dan, namazdan çatlar, duramaz. Cenaze günleri bile namaza girmiyorlar ya. Tabutun başında adam kaçacak hali yok ki. Durma, git namaza git, baban ölmüş bak. İlla cenazenin başında sağlı solu duruyorlar orada. Caminin etrafını pinekliyorlar. Camiye gitmiyor adam. La kapı önünde köpek durur be. Sen girsene camiye. Sen nasıl bir insansın ya? Cenaze bile seni sokmuyorsa camiye neye sokacak? Onun için ondan sonra el mümini fil mescidi. Mümin mescitte, Kur'an meclisinde, ilim meclisinde, medresede kettayri kessemeki fil mai. Sudaki balık gibidir. Balık suda ancak can alır, can bulur. Değil mi? Onun için Allah'ın bizi o müminlerden eylesin. Balık da sudaki balık gibi. Oradan can bulan, Kur'an'dan, İslam'dan, zikrullah'tan can bulan, hayat bulan Allah'ın müminlerden eylesin cümlemizi.